Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Pitbull Token'dan, genel mağazanın gidişatından, U S D T dominansından, Bitcoin dominansından ve Pitbull hacminin bu dominans içerisindeki yerinden bahsediyor olacağım. Öncelikle video hoşunuza giderse beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin ve video içerisinde bahsettiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu video içerisinde sizlere az önce de bahsettiğim gibi Pitbull Token'dan bahsedeceğim ama öncesinde Bitcoin hakkındaki iki gün evvel, yani yedi Nisan'da paylaştığım bir yorumu sizlere göstermek istiyorum. Burada bir kanal oluşumundan bahsetmişim ve bu kanal oluşumunu kırk üç bin dört yüz dolar seviyesi kırıldığı halde Bitcoin'in kırk iki bin dolara gelmeden tekrar bir, e, yükselişe, yükselen tepeler yapmaya devam edemeyeceğimizden bahsetmiştim. Şimdi Bitcoin'e hali hazırda baktığımızda da görüldüğü üzere kırk üç bin dört yüz dolar seviyesini kırdığı ve kırk iki bin seviyesinden, kırk iki bin yüz dolar seviyesinden nasıl tepki aldığını görüyoruz. Ama şu an Bitcoin'de bir, e, hacim artışı söz konusu değil. Bunu neye istinaden söyleyebiliriz? Genel market işlerine girdiğimiz zaman video biraz daha uzar ama ki videonun temel konusu Pitbull Token. U S D T dominansına baktığımız zaman da arkadaşlar son zamanlarda, e, bu dominans oranının yükseldiğini, hatta yüzde dört nokta yirmi üçe kadar geldiğini söylemek mümkün. Bu yüzde dört nokta yirmi üç şu anlama geliyor. Genel kripto para piyasası içerisinde oluşan bir, e, yüzdelik dilimin yüzde dört nokta yirmi üçü U S D T'de hazır bekliyor. Yani insanlar alım yapmak için bekliyor. Şimdi bu kadar alım yapmak için bekleyen büyük meblağlardaki bir para kırk iki bin beş yüzlerde bu birime girmiyorsa bu meblağ benim görüşüme istinaden otuz dokuz bin altı yüz dolar bandına kadar bir geri çekilme görülebilir Bitcoin'de. Şimdi bu senaryo gerçek olduğu halde otuz dokuz bin şart değil. Burada kırk bin sekiz yüz var otuz dokuz bin altı yüzden önce ama bir ana destek vardır, bir de orta destek vardır. Biz şu an ana destekten bahsediyoruz. Bitcoin aşağıya kırdığı halde Pitbull'da elbette ki seviye kaybedecektir. Pitbull'un gelebileceği birincil seviye öncelikle bin beş yüz on dolar seviyesidir ama Bitcoin bu beklenileni vermediği halde bizim öncelikle şu görülen mor üçgenin içerisinden çıkmamız ve on altı yirmi altı seviyesine gelmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar sizlere hali hazırda altı adet direnç seviyesi paylaştım ama bunların hepsi, şu ortada gördüğünüz bütün dört adet yeşil direncin hepsi e, ana direnç değil, kuvvetli direnç değil. Bizim önümüzdeki tek kuvvetli direnç iki bin on bir seviyesi, hatta doğrudan iki binde diyebiliriz buna. Bu da buradan alım yapacak bir insanın potansiyel olarak nereden baksanız bir yüzde otuz dörtlük bir kâra geçeceği anlamına gelir. Ama elbette ki doğru alım noktası burası mı yoksa daha da aşağıya gelmesi potansiyeli var mı diye düşünecek olursak bu az önceki Bitcoin yorumumdan e, karar vererek sizlerin elde edeceği bir neticedir. Ama bana bir Pitbull yatırımcısı mısın diye soracak olursanız ben en başlardan itibaren bu birimi biliyordum. Bir kez alıp sattım ama şu an herhangi bir şekilde sepetimde mevcut değil. Şu anda Bitscan isimli bir borsada listelenmiş. Bunlar e, güzel gelişmeler olsa da çok aman aman bir önem arz etmiyor benim gözümde. Okex borsası gibi bir borsada listelenmiş olması elbette ki harika. Bunlara bakmak lazım. Yani Bitscan çok da aman aman mühim bir konu değildir benim gözümde. Bunun haricinde zaten dolandırıcılık başlığı altında nitelendirilen bu token'ın şu anda hali hazırda dört yüz seksen yedi bin sekiz yüz yirmi beş adet adreste bulunuyor olması bir nevi biraz güvence de veriyor açıkçası. Tamam, sonuçta burada önemli olan holders'ların dağılımı. En baştaki on kişi satsa ne olur muhabbetine girebiliriz ama şu anda Pitbull güzel gidiyor açıkçası. Alınabilir mi? Değerlendirilebilir kesinlikle ama sepetimde yoksa ben şu an bu on beş elli üç seviyesinden almayı düşünmezdim. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar sizlere ufak da bir e, sistemin tanıtımını yapıp bu videoyu sonlandıracağım. Genelde elimde benim hiçbir para yok ama işte biraz bakiyem olsa alım satım aslında çok iyi bir şekilde yapabilirim ben ve e, bakiye oluşturduktan sonra zaten bunu katlaması çok basit diye düşünen kişiler için burada PrimeXBT diye bir web sitesi var arkadaşlar. Bu web sitesine benim videomun açıklama kısmında bulunan linkten üye olup Contest isimli kısma tıklayarak burada düzenlenen yarışmalara katılabilirsiniz. Burada yirmi birinci haftalık savaşın gerçekleştiği görülüyor. Totalde iki bin kişi katılabiliyormuş bu yarışa. Şu anda bin üç yüz doksan yedi adet kişi yarışın içerisinde. Şimdi bu yarışın ne önemi var diye düşündüğünüz zaman burada gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci kişi, yani bu bin üç yüz doksan yedi kişi arasından birinci olan en çok parasını katlayabilen kişi, ki siz bir bakiye yatırmıyorsunuz buraya, size bir bakiye veriyorlar. Bu bakiyeyi en çok katlayabilen kişi gerçek para ödülü kazanıyor. Bu e, iki bin kişinin içinden bin üç yüz doksan yedi Yarışmacı arasından birinci olan kişi totalde beş yüz dolar kazanabiliyor. İkinci kişi üç yüz elli dolar kazanabiliyor. Üçüncü kişi de yüz elli dolar kazanabiliyor. Bunları isterseniz sistemde al satla yine katlamaya devam edebilirsiniz ki birinci olabilirsiniz. Bunu kesinlikle katlayarak harika yerlere getirebilirsiniz ya da doğrudan sistemden de bu bakiyeyi çekebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir bakiye yatırmadan böyle bir yarışmanın düzenleniyor olması gerçekten harika. Uzun zamandır piyasada olan bir sistem, değerlendirilebilir. Burada hatta copy trading, copy trading özellikleri de var. Burada gördüğünüz gibi e, hali hazırda parasını on sekize kadar, on sekiz katına kadar katlayabilmiş bir insan da mevcut. Bu insanın takip, bu insanı takip ettiğiniz zaman onun yaptığı işlemleri sizler de yaparak, yani ek bir efor sarf etmeyerek siz de paranızı on yediye on sekize katlayabilirsiniz. Tabii ki bu buradaki Signals isimli kişinin, birinci olan kişinin işlemlerinin ne kadar sağlıklı bir şekilde devam ediyor olmasıyla alakalı. Totalde çocuk ya da kişi ya da kurum yetmiş dört gündür aktifmiş ve yetmiş dört gün içerisinde parasını da on sekiz katına katlamış. Bu bence gayet güzel bir başarı. Yani neden değerlendirilmesin böyle platformlar varken önlerine biraz bakmakta fayda var. Pitbull Token hakkında sizlere söyleyebileceğim her şey bununla sınırlıydı arkadaşlar. Birim hakkında da, web sitesi hakkında da fikirlerimi beyan ettim. Ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum. İçerik eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenip yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Çünkü ne kadar çok etkileşim alırsa o kadar çok içerik oluşturmaya bizleri teşvik etmiş oluyorsunuz. Hepinize bol şans ve iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.